Burada asfalt yaparken buradaki çocuklarımız başkanım park istiyoruz diye bağırıyorlardı. Ee, kendilerine söz vermiştik. Çok şükür çok yakında söz verdiğimiz parklarında inşallah bu mahallemizin çocukları oynayacaklar. Burada çok güzel bir çocuk parkı, ağaçlandırma sahasında kamelyalar ve benzeri sosyal alanlar oluşturuyoruz. Mahallemizin, Döngel mahallemizin ortasında çok güzel bir alan. Yani şimdiden hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederiz Belediye Başkanım Yasin Özlü'ye.
Çok sıkılıyorduk. Teşekkür ederiz başkanımız. Çok sıkılıyorduk Covid on dokuz olduğu için.
Ben de teşekkür ederim.